Bu tasarım da Belaruslu arkadaşın değil mi?
Evet, Deniz Argey'in tasarımı.
Asıl şu lounge sandalyenin,
Aslında evet, lounge sandalyenin tasarımı vardı. Daha sonrasından bir müşterimiz aynı sandalyenin bar sandalyesini talep edince tasarımcımız ona özel bir tasarım yaptı.
ama ben bunun fiyatını iyi tahmin ettim mi? Kaç para dedim sana?
Tahmini 5700 dedim, evet.
6000 dedim. Sen 5700 dedin değil mi? 300 dolar fazla söylemişim. O da zaten nakliye parası.
Evet.
Çok şık.
İçindeki derilerimiz tamamen gerçek deri.
Pırıl pırıl işler arkadaşlar. Bunlar var ya, yani Türkiye'den bu işleri çıkarıp yapıp getirip Miami'de o 60. kata otomobiller çıkıyor.
Evet.
Kaç para o daire? O dairelerin fiyatı
O dairenin fiyatı 14 milyon dolar.
15 milyon dolarlık daireye ürün satmak, Türkiye'nin yapması gereken bu.
Evet.
300 dolara <laughs> sandık, çekyat, ne diyorlardı?
Evet.
Çekyat. <laughs> Değil yani, mesele o değil.
Çek yap. Bizde belki ürünlerin sadece kasaları o kadar.
Katma değer abi.
Evet.
Katma değer olması lazım, çok şık. Miami'deyiz. CNK. Cem ve abisi Cenk.
Cenk, evet.
Abin 8 yaş büyük senden.
Benden 8 yaş büyük.
Abin ne mühendisiydi, ne okumuştu?
Abim bu işte alaylı kendisi.
Alaylı.
Evet.
Şimdi mimar, Cem mimarlık okumuş. Ama buradan babayı bir rahmetle analım. Tekstil ticareti yapıyor, üretimi yapıyor.
Evet.
Sonra işler Türkiye'de bir gidiyor geliyor ya işte o olaylarda, ekonomik neyse.
Evet.
Fakat yeniden abisi güzel bir mobilyaya dahil oluyor.
Evet.
Bu güzel işler çıkıyor. Arkadaşlar o kadar kalite, o kadar detaylar.
Teşekkür ederiz.
Buradan hani yüzlerine bir şey söylemek ayrı bir şey de. Bakın bizim ülkemizden de bu işler çıkıyor.
Evet. Ya bizim İtalyanlardan veya Avrupalılardan ne eksiğimiz var?
Ne eksiğimiz var? Allah bize iki göz vermiş, yakışıklılık vermiş, boy vermiş, post vermiş.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ya dili falan da çok dert etmeyin artık. Yani burada bak çalışanları var değil mi?
Evet.
Designerlarım var, tasarımcılarım var.
Bu arada Miami'nin %70'i İspanyol.
Kendisini
Yani İngilizce de konuşmuyor.
kim? Ya İngilizceyi falan da geçin yani. Ama İngiliz'in karşısına çok iyi İngilizce konuşan birini çıkartın. Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Bu önemli bir şey.
Evet.
Ama iş yapan adam İngilizceyi az konuşuyor. Şöyle buralara takılmayın. Yaptığınız iş kaliteli olursa, işte örneği bakın çok güzel projelere burada ne kadar değerli işler yapıyorlar, çıkarıyorlar.
Evet. Evet.
Ben ülkem adına, gençler adına çok mutluyum. Bunu paylaşmak istedim.
Teşekkür ederiz abi.
Ama sen şu Özbekistan'dan orada bir şeyden bahseder misin? Orada o yaptığınız o başkanın kızına yaptığınız işler.
Normalde Özbekistan'da biz ilk önce iki tane giyinme odası yaptık. Fakat iki giyinme odası yaptıktan sonra o yaptığımız ev,
Başkanın sarayına mı yaptınız?
evet, Cumhurbaşkanı'nın damadının sarayına yaptık. Tabii biz bilmiyorduk tabii projeyi yaptığımızda. Fakat sonradan öğrenilince sonra da kendileri dedi ki bundan sonraki bizim bütün evlerimizi siz yapacaksınız. Derken biz bir baktık Taşkent'te mağaza açmışız.
Yani bu işler böyle büyük reklamlar yapmak, oraya buraya hava atmak. Hani böyle çok duyarsınız. Biz işte 155 ülkeye ihracat yapıyoruz falan. Yalana gerek yok. Bir tane yere kaliteli bir iş yapın.
Evet.
Altın gibi. Onun birisi gider bir yerden çıkarır böyle işte gelir Miami'ye, yarın inşallah Los Angeles'a, Chicago'ya, New York'a.
Evet.
Bize katma değeri olan işler bizi kurtaracak ülkemizi.
Kesinlikle.
Bütün derdimiz bu. İçimiz yanıyor. Özellikle gençlere.
Evet.
Gençler yanıyor. Kaliteli iş çıkarmak zorundayız arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bir de asıl mutluluk verici olan ne biliyor musun? Bizim ülkemizde çok az olan babasının işini helalinden dürüstçe, dürüst olmazsa, kaliteli olmazsa devam ettirebilir mi?
Evet. Devam ettirebilen. Evet. Kesinlikle.
Ortakları neydi?
Ümit Üstün.
Ümit Üstün ortakları, Ümit kardeşimiz.
Evet.
Babasının mesleğini devam ettiriyor. Sizinle de ortaklığı bu şirketi beraber kuruyorlar.
Evet.
Ben bu anlamda Japonlara çok böyle bakarsın, görürsün yani Japonlar babalarının mesleklerini devam ettirirler.
Hı hı. Hı hı.
O kadar kıymetli ki Cem. Yani bakın bilgiyi gidip bir yerde alabilirsin.
Evet.
2 sene, 3 sene, 6 ay eğitimini alabilirsin ama tecrübeyi satın alamazsın. O babanın yaşadığı o olayları, değil mi?
Kesinlikle tecrübe. Kesin.
13 yaşında, 15 yaşında, 20 yaşında veya baba bırakır işi, dönersin baba bu nasıl olmuştu falan diye veya o sana bir tecrübesini aktarır.
Hı hı.
Çok kıymetli.
Kesinlikle.
Yani tecrübenin aktarılması, o tecrübeyle beraber büyüyüp o işleri devam ettirmek gerçekten kıymetli, değerli bir şey. Güzel şeyler de böyle çıkmış.
Çok teşekkür ederiz.
Ümit'i de anıyoruz buradan. Babasına da selam olsun.
Selamlar olsun.
Bakın Cem neler yapmış. Cem, bayıldım ben bu işe ya. Bak 25 yıldır ben böyle işler yapıyorum. Böyle bir sunum çantası.
Teşekkür ederim.
Ya ne derseniz kit deyin, sample kutusu deyin.
Sample kutusu da diyebiliriz.
Bunu Bentley'e hazırladın.
Evet, bunu Bentley Residence Miami'ye hazırladık.
Bentley dediği Bentley motorun markasını almış. Burada Resident markası.
Evet, Sunny Islands'da burada Miami'de.
Tamam. Bize böyle çok kısa bir anlat bakar mısın? Bu iş, bakın.
Şimdi burayı açtığımız zaman burada dairenin içindeki bütün konsepti video olarak görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da işte duvardaki ve görmüş olduğunuz bütün kumaş detaylarına kadar burada karar verebiliyorsunuz. Burada opsiyonlarımız mevcut.
Bakar mısın? Bunları bile böyle değil mi? Her taraf deri,
Kesinlikle.
ahşaplar, kumaşlar. İşte sunum dediğim böyle olmalı. Doğru mu?
Teşekkür ederiz. <laughs>
Yani sunum böyle olmalı. Vallahi helal olsun. Yani gurur duydum gerçekten. Bu Bentley'nin projesiyle alakalı bak bir detay var da bu ilginç arkadaşlar. 60. kat burası.
Şu an evet 60. kattaki projemiz ve müşterilerimiz arabayla 60.
60. kata Miami'de kaç arabasını çıkarıyor bir daire?
kata kadar çıkabiliyorlar. 7 tane arabasını çıkarabiliyor.
7 tane arabasını çıkarıyor. Yani maşallah yani. Bahsettiğimiz bu özgün tasarımla alakalı konuşuyoruz ya. Bakın Cemler tasarımlarını, İtalyan tasarımcınız kimdi?
Evet. Mateo.
Matteo, baktık ürünlerine.
Evet.
Bir tane de Belaruslu var.
Deniz Arger.
Deniz Arger. Bir de karşınızda yakışıklı Cem.
Bir de sağ olun.
Bunu Cem yapmış, tasarlamış ve üretmiş. Ne kadar güzel değil mi? Hem firmanın sahibi olacaksın, üretim yapacaksın, satış yapacaksın, hem de tasarım yapacaksın. Dolabı da bize bir gösterir misin? Çok
Bu dolap da evet.
direksiyon
Direksiyon dikişleri kullandık kulplarımızda. Aynı zamanda titanyum kaplamalarımız var. Ve içindeki tamamıyla tüm aksesuarları kendi üretimimiz. Komple hepsi deri kaplama ve çift yönlü. Buradan dönebiliyor. Çift taraflı ayakkabılık koyabiliyorsunuz ve tüm dokunduğunuz yerler deri.
bunlar çalışmıyor o şekilde değil mi?
Evet, dönüyor.
Ha, tersli gözlü.
Tersli düzlü, evet.
Orada ne var? Enteresan bir şey var mı göstereceğim?
Burada da hemen gösterelim.
Burayı da açtığımızda burada da takılı kutularımız var.
Bu mermer şey mi? İtalyan mermer mi?
Bunlar İtalyan mermerler. Kenarlarda kaplamalarımız var ve burada takılık özel mücevher kutularımız var.
Mücevherlerini koyacak. Çok güzel.
Burada çekmece detaylı. Biz çekmeceyi
Arkadaşlar demek ki yani oluyormuş yani. Türkiye'den de bu işler çıkıyormuş. Bunları biz 20 yıl önce İtalyan, Fransız falan görünce böyle ağzımız açıkta izliyorduk.
biz de dedik neden yapılmayalım?
Niye olmuyor? İşte olsun.
Evet.
Bak mekanizma ama İtalyan değil mi bunlar? Alman mı?
Mekanizmaların hepsi Alman. İçerideki tüm şu kaplamalar bize ait.
Deriler Türk derisi.
Evet, hepsi konyak.
Çok güzel. Orada var mı güzel değişik bir şey?
Burada da kilitli kasalarımız var, pantolon askılıklarımız var, çantalıklarımız var ve mekanizmalı ayarlanabilir askılığımız var.
Askılığımız var. Öbür tarafta bir şey var mı?
Bu tarafta gösterelim hemen. Orada da pantolonluğumuzun ince uzunluk versiyonu var. Çekmece gibi kullanabilip pantolonlarınızı koyabiliyorsunuz. Altta da bir tane çekmecemiz var. Yine deri kaplama.
Çok güzel. Bu lamba da Türk mü?
Bu Türk üretimi. Partner bir arkadaşımız var. Aydınlatmanın hepsi Türk yapımı.